Evet arkadaşlar, tam sayı aralığı bulma ve köklü ifadelerde yaklaşık değer bulma kısmıyla köklü sayıların konu anlatım kısmını tamamlamış olacağız. Şimdi verilen bir köklü ifadenin tam sayı aralığını bulma, yani hangi ardışık iki tam sayı arasındadır buna bakacağız. Tabi burada bazen kareköklü ifadeler, bazen küp köklü ifadeler veya daha yüksek kök derecesine sahip ifadeler verilecek. Burada amacımız hangi ardışık iki tam sayı arasında oluşunu bulmak. Şimdi geliyorum karekök yirmi dört ifadesi. Kök derecesi iki olduğu için burada yirmi dördü sıkıştıran iki tane karesel ifade bulmam lazım. Kök derecesi iki olduğu için. yirmi dörtten küçük en yakın karesel ifade on altı. yirmi dörtten büyük en küçük karesel ifade yirmi beş. O zaman yirmi dörtten küçük en yüksek karesel ifade, yirmi dörtten büyük en küçük karesel ifade. Şimdi geldim on altı, yirmi dört ve yirmi beş diye bir sıralama var ve bunların hepsi pozitif sayılar olduğu için ben bunların hepsinin karesini alsam, hepsini üçe bölsem, negatif sayıya dönüştürmemek şartıyla, yani eksi üçe bölmeyeceğim. Hepsine üç eklesem, hepsini üçe çarpsam, hepsinin karesini alsam sıralama değişmez. Çünkü basit eşitsizliklerde de hatırlayalım. sıfır küçüktür A küçüktür B küçüktür C şeklinde bir sıralama verdiğinde A, B, C'nin hepsi pozitif ve sıralamasını biliyorum. Ben bunların hepsinin aynı kuvvetini alırsam sıralama değişmeyecek. O zaman geliyorum hepsinin karekökünü aldım. E, karekök yirmi dört ifadesi, on altının karekökü dört, yirmi beşin karekökü beş. O zaman karekök yirmi dört ifadesi dört ile beş arasında bir sayı, yani dört virgüllü bir sayı olacaktır. Şimdi denilebilir hocam küp köklü bir ifade olursa ne olur? Bakalım. Mesela küp kök yirmi sekizi istediğini varsayalım. Bu sefer kök derecesi üç olduğu için küpsel olarak yirmi sekizi sıkıştıran sayıları bulmam lazım. yirmi sekizden küçük küpsel ifade en yakın yirmi yedi. yirmi sekizden büyük küpsel ifade en yakın altmış dört. E bunların hepsinin küp kökünü aldığım zaman buradan üç gelecek, buradan dört gelecek, buradan da küp kök yirmi sekiz gelecek. Yani üç ile dört arasında, yani üç virgüllü bir sayı olacak küp kök yirmi sekiz. Burada kök derecesi üç olduğu için küpsel olarak yirmi sekizi sıkıştıran iki tane yakın sayı bulmam lazım ve ardışık olması lazım. Mesela diyelim ki dördüncü dereceden otuz beş ifadesi. Bu sefer E, kuvveti dört olacak şekilde otuz beşi sıkıştıran iki tane ardışık tam sayı bulmam lazım. ikinin dördüncü kuvvetini alsam on altı. üçün dördüncü kuvvetini alsam seksen bir. Evet, on altı ile seksen bir arasında. O zaman bu sayı iki ile üç aralığında olacak. Çünkü ikinin dördüncü kuvveti on altı, üçün dördüncü kuvveti seksen bir ve otuz beş arada kalmış oldu. Kök derecesi neyse onun kuvveti şeklinde içerideki sayıyı sıkıştırdığımda bu köklü ifadenin hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Mesela gelelim bu örneğimize. Ne diyor? Aşağıda beş askının eşit aralıklar ile tahtaya çakılmasıyla oluşan bir askılık görseli verilmiş. Güzel. Askılığa çakılan en sağdaki askı ile en soldaki askının tahtanın yan kenarına olan en kısa uzaklıkları eşit. Tamam. İki askı arasındaki uzaklık da x değeridir. X, X, X ve X. Buradaki uzunluklar da birbirine eşit ama ne olduğunu şu anlık bilmiyorum. Ne diyor? Her bir askının kalınlığı önemsiz diyor. Normalde şu askının bir kalınlığı var ama ağırlığını e, önemsiz. Ağırlığı ne la? Kalınlığı. Ağırlığı normalde fizikte oluyor. E, kalınlığı önemsiz. Çünkü mesela eşit kollu terazilerde fizikte diyor ki işte terazinin kollarının ağırlığı önemsiz olmak üzere gibi. Her bir askının kalınlığı önemsiz. Tamam. X'in kök iki ile kök üç arasında olduğunu söylemiş. Bana diyor ki askılığın uzunluğunun en büyük tam sayı değeri. Hmm. Bak burada ne demişti? Az önce ben şu mesafeleri bilmiyorum demiştim ama metni dikkatli bir şekilde okursak sizin gibi ben az önce dikkatli bir şekilde okumadım. Ne diyor? Yan kenarı olan en kısa uzaklığı iki askı arasındaki uzaklığa eşit. Yani buralarda x'miş. Güzel. X'in aralığını vermiş. Benden askının uzunluğunun en büyük tam sayı değerini istiyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı x'in alabileceği en büyük tam sayı değerini bulmam lazım. Burada hafiften basit eşitsizliklere gireceğiz. Burada olduğu gibi. Şimdi altı x'in en büyük tam sayı değerini bulabilmek için altı x'in aralığını bulmam gerekiyor ki o aralıktaki en büyük tam sayıyı alabilirim. X'in aralığı belli. Bunu altı ile çarpıyorum. altı kök iki, altı x ve altı kök üç. Güzel. altı x'in aralığını buldum. Şimdi bu aralıktaki en büyük tam sayıyı bulmam lazım. Şimdi biz bir köklü ifadenin hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu bulduğumuz zaman sayının tamamı kök içinde. Kök dışında bir sayı kalmayacak. Yani kalkıp burada şöyle bir işlem yaparsam belki bunda hatalı gelmeyebilir ama farklı sorularda hatalı olabilir. Kök yirmi dört dörde altı, dört dışarıya iki diye çıktı, içeride altı kaldı.
Ben burada geleyim işte kök altı ifadesi. altıyı karesi olarak sıkıştıran sayılarımız iki ve üç. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. O zaman bu parça iki ile üç aralığında olacak. E, iki katını aldığımda dört ile altı aralığında olacak dersem kök yirmi dörde yanlış olur. Kök yirmi dört dört ile beş aralığında, dört ile altı aralığı daha geniş bir aralık ama burada dört ile beş aralığında olduğunu bulmuştuk. Bundan dolayı köklü bir ifade hangi ardışık iki tam sayı arasındadır diye soruyorsa veya bulmam gerekiyorsa yanında çarpan durumunda bir ifade varsa bunun tamamını kök içerisine almam lazım. Alalım. altıyı içeriye aldım. otuz altı diye giriş yaptı. iki de var. yetmiş iki. altıyı içeriye aldım. otuz altı diye giriş yaptı. üç de var. yüz sekiz. Güzel. O zaman kök yüz sekiz ile pardon kök yüz sekiz ile kök yetmiş iki arasındaki en büyük tam sayıyı bulmam lazım. O zaman bu ifadelerin yaklaşık değerini bulalım. Tabii kök yetmiş ikinin yaklaşık değeri, yani hangi ardışık iki tam sayı arasında olduğunu bulmama gerek yok. Çünkü benden altı x'in alabileceği en yüksek tam sayı değerini istiyor. Yani kök yüz sekiz bir tam sayı olmadığından ötürü kök yüz sekizden küçük en büyük tam sayıya bakacağım. Bundan dolayı kök yetmiş ikinin ardışık hangi iki tam sayı aralığında olduğuna bakmama gerek yok. Kök yüz sekize odaklanıyorum. Eğer ki alabileceği en küçük tam sayı değerini isteseydi bu sefer kök yüz sekize değil kök yetmiş ikiye bakmam gerekirdi. Şimdi kök yüz sekiz kareköklü bir ifade olduğu için karesel olarak yüz sekizi sıkıştıran sayıları bulmam lazım. onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, yüz sekiz arada kaldı. O zaman bu on ile on bir arasında bir sayı, yani on virgüllü bir sayı. on burada, on bir burada, on virgüllü sayı burada. Tabi bu dahil değil, bundan küçük kök yetmiş ikiye kadar. E bu aralıktaki en büyük tam sayımız on olarak karşımıza çıkmış oldu. Eğer ki en küçüğünü isteseydi bu sefer kök yetmiş iki hangi ardışık iki tam sayı arasında buna bakacaktım. sekizin karesi altmış dört. Kök derecesi çift olduğu için karesel olarak bakıyorum. sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, yetmiş iki arada kaldı. O zaman bu sekiz virgüllü bir sayı. sekiz burada, dokuz burada, sekiz virgüllü sayı da şurada. O zaman bundan büyük en küçük tam sayım bu sefer de yanıtım dokuz olarak karşımıza çıkmış olacaktır. Bu şekilde de köklü sayılarda yaklaşık değer, daha doğrusu yaklaşık değer değil de tam sayı aralığı bulma kısmını tamamlamış olduk. Farklı sorularda da zaten benzer bir mantık yürüteceğiz. Şimdi gelelim köklü ifadelerde yaklaşık değer bulma, yani virgülden sonraki ilk basamağı bulma soruları. Çok sık karşımıza çıkmamakla beraber bazen nadiren sorularda zorlayıcı soru olması bakımından bulunabilecek bir alt başlığımız.
Şimdi burada mesela kök iki üzerinden ilerleyelim. Şimdi kök iki ifadesinin zaten bir ile iki arasında olduğunu biliyorum. Çünkü ikiyi sınırlayan karesel ifadeler bire dört, yani birin karesi ve ikinin karesi. Bu sayının bir virgülü bir sayı olduğunu biliyorum. Peki bir virgül iki mi, bir virgül üç mü, bir virgül yedi mi? Şu anlık bilmiyorum. Her iki tarafı on ile çarpayım. on kök iki, bu bir virgül a diye devam ediyor. on ile çarptığımda bir a virgül bir şeyler. Şimdi niye on ile çarptım? Ben burada virgülden sonraki ilk basamağı bulmaya çalışıyorum ya. on ile çarpayım ki virgülün sağında değil solunda kalsın. Güzel. onu içeriye aldım. Karekök ifadesi olduğu için içeriye yüz diye giriş yaptı. İçeride de iki var, yani iki yüz oldu. iki yüz ifadesi bir a virgüllü sayı. Peki iki yüz ifadesi hangi ardışık iki tam sayı arasındadır diye baktığımda on dördün karesi yüz doksan altı, on beşin karesi iki yüz yirmi beş. Yani bu sayı on dört ile on beş arasında bir sayı, yani on dört virgüllü sayı. Hemen yazıyorum. on dört virgüllü sayı. Demek ki A ifadesi dörtmüş. Bu şekilde köklü bir ifadenin yaklaşık değerini, yani virgülden sonraki ilk basamağını bulabiliriz. Tabii bizden virgülden sonraki ikinci, üçüncü basamağını istemeyecek. O zaten apayrı bir işlem. İsterse virgülden sonraki ilk basamağını ister. Şimdi bu şekilde bulduk. Bulmasına da mesela kök yirmi üç. Şimdi bu sayının virgülden sonraki ilk basamağını isterse dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. O zaman bu dört virgüllü bir sayı olacak. Şimdi burada a'yı isterse. E hadi bunu onla çarptım. dört a virgül bir şey oldu. Onu içeriye aktardım yüz. E yüzü de yirmi üç ile çarptım iki bin üç yüz. E şimdi iki bin üç yüz hangi ardışık iki tane pozitif tam sayının karesidir? Bunu bulmak mesele olacak. Bu tür yüksek sayılarda hani kök ikide, kök üçte, kök beşte veya kök yedide şu klasik yolu deneyebiliriz. Klasik yolumuz en sağlam yol. Tabi bu da dördü bulduk. Bu dört ifadesi e, virgülden sonraki ilk basamağı net bir şekilde veriyor. Ama kök yirmi üç, kök yetmiş altı, kök elli üç gibi ifadelerin virgülden sonraki ilk basamağını bulabilmek için az önceki klasik yol işlevsiz kalacak ve çok uğraştıracak daha doğrusu. Burada şöyle bir yöntemi izlememiz lazım. Benden x'in karekökünün yaklaşık değerini istiyorsa, burada virgülden sonraki ilk basamak bazen sıkıntılı olabilir. Yani mesela diyelim ki Sallıyorum şu an. Kök yirmi yedi ifadesi nedir? beş ile altı arasında bir sayı. Mesela beş virgül dört dokuz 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 bir diye bir şey geldi. E bunun yaklaşık değeri beş virgül beş ifadesi olacak. Klasik yoldan alırsam dördü bulurum. Bu kesin sonuç. Ama mesela bu yolu kullanırsam bana yuvarlak hesap beşi verecek. Onun için klasik yol en sağlam yol. Ama sorularda öyle küçük ayrıntılara girmeyeceğini çok fazla düşünüyorum. Girerse de zorlamak için bu ayrıntılara girecek. Şimdi gelelim x ifadesi. Burada kök yirmi üçümüzü aldık. Kök yirmi üçün yaklaşık değerini bulmak istiyorum. Ne diyor bana? yirmi üçü al. Y ifadesi en yakın tam kare. Büyük veya küçük olması önemli değil. En yakın olsun. Bak mesela örnekte yirmi üç yazmış, en yakın tam kare yirmi beş. Yani yirmi üçten büyük olan. elliyi yazmış, en yakın tam kare kırk dokuz. Yani küçük olan. Burada en yakın olması bizim için önemli. yirmi üçe en yakın tam kare ifademiz yirmi beş bölü iki kök yirmi beş diye yaz diyor. Zaten burada da kök yirmi üç yazılmış, denk geldi. yirmi üç, yirmi beş, kırk sekiz. kırk sekiz bölü iki kök yirmi beş yani iki çarpı beşten on, dört nokta sekiz geldi. O zaman ben, e, kök yirmi üç ifadesini virgülden sonraki ilk basamağı kesinlikle sekizdir diyebilir miyim? Hemen telefonumu alıp geliyorum. Şimdi hesap makinemi aldım. Geliyorum hesap makinesine. Bilimsel hesaplamayı seçiyorum. Çünkü köklü bir ifade bakacağım. Karekök içerisinde nerede? Şurada yirmi üç eşittir diyorum. dört virgül yedi dokuz falan filan diye devam ediyor. Ve yuvarlayıp burada dört virgül sekiz olarak buldum. Bundan dolayı en klasik yolumuz her zaman en sağlam yoldur. Burası ise yaklaşık değer. Yani dört virgül sekiz. Bu dört virgül yedi dokuz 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 diye devam ediyor da olabilir ki öyle. Veya dört virgül sekiz sıfır sıfır bir iki sıfır bir şeklinde hani dört virgül sekize çok yakın anlamında da yuvarlamış olabilir. Zaten bu işaret yaklaşık değer anlamında. Eşittir'i bırakmamış, dalgalı bir şekilde bırakmış, yaklaşık değer olduğunu verecek. Virgülden sonraki ilk basamak bizim için çok önemliyse klasik yolu kullanacağım. Çok önemli değilse aşağı yukarı ne olduğunu bilmem gerekiyorsa bu yöntemi büyük sayılar için kullanabilirim. Mesela kök altı ifadesi en başta klasik yol üzerinden gideceğim. Sonra az önce bahsettiğimiz yol üzerinden aradaki farkı görelim. Şimdi geldim. Kök altı ifadesi iki virgüllü sayı ve benden virgülden sonraki ilk basamağını istiyor. Her iki tarafı onla çarptım. on kök altı iki a virgül bir şeyler. onu içeriye aldım.
Ve yüz diye girdi. İçeride de altı var. altı yüz oldu. Bu iki a virgül bir şeyler. Şimdi yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. Peki yirmi dördün karesi doksan altı, kırk sekiz, beş yüz yetmiş altı. O zaman bu sayı yirmi dört ile yirmi beş arasında bir sayı. Yani yirmi dört virgül bir şeyler. Demek ki A ifadesi dörtmüş. Peki az önceki yolumuza bakalım. altının, daha doğrusu kök altının yaklaşık değerini istiyor. altıyı aldım. altıya en yakın tam kare ifade. Bir dört var, bir dokuz var yakınlar olarak. Bu altıya iki birim, bu üç birim uzaklıkta. O zaman dördü aldım. Bölü iki kök dört. altı, dört, on. Kök dört dışarıya iki diye çıktı. Yanında da iki çarpanı var. dört oldu. Onu dörde böldüğümde iki buçuk geldi. Yani kök altının yaklaşık değeri ne oldu? iki buçuk oldu. E şimdi iki buçuk diye alırsam A'yı beş kabul etmem lazım. Ama A beş değil. A dört ifadesi. Demek ki bu ifade nedir? iki virgül, pardon şurası iki virgül dört dokuz sekiz dokuz altı sallıyorum şu an sıfır dokuz gibi gibi bir şey ki ben bunu yuvarlamışım ve iki virgül beşe gelmiş. Onun için virgülden sonraki ilk basamak bizim için çok önemliyse ve net bir şekilde lazımsa klasik yolu kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar köklü sayılardaki e, hangi iki tam sayı arasında ve yaklaşık değer bulma kısmını tamamlayarak köklü sayılar konu anlatım kısmını halletmiş olduk. Bir sonraki videomuzda köklü sayıların çıkmış sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.